Yukarıdaki cümlelerde verilen boşluklar aşağıdaki en uygun sözcüklerle tamamlandığında hangi sözcük açıkta kalır diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda suyun kullanılmadan önceki renk, koku, tat, bulanıklık ve mikroorganizmalar gibi istenmeyen özelliklerin iyileştirilmesine biz arıtım deriz. Yani suyun arıtımıdır. İkiye baktığımızda suyu dünya nüfusunun çoğunun su kaynağıdır demiş. E biz biliyoruz ki dünya nüfusunun çoğunun su kaynağı yağmur sularıdır. Üçe baktığımızda çözülmüş halde kalsiyum ve magnezyum gibi iyonları fazla olan sulara da biz suya sertlik veren iyonlar anlamında sert su deriz. Dördüncü ifadeye bakarsak dünyadaki su kaynaklarının çoğu deniz ve okyanusların oluşturduğu içilemeyen nedir? Tuzlu sulardır. Dolayısıyla burada yumuşak kavramından bahsedilmemiştir sorumuz. Doğru cevabı. Bugün her üç kişiden biri temiz ve güvenli içme suyu olmadan yaşıyor. iki bin elli yılına kadar yılda en az bir ay boyunca su kesintisi olan bölgelerde beş nokta yedi milyar insan yaşıyor olabilir. Küresel ısınmayı endüstri öncesi seviyelerin bir buçuk santigrat derece üzeriyle sınırlayabilirsek iklim kaynaklı su stresini yüzde elliye kadar azaltabiliriz. iki bin kırk yılına kadar küresel enerji talebi yüzde yirmi beş kadar artarken su ihtiyacının yüzde elli kadar artması bekleniyor. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu temiz su sorunu farkındalığı yaratmak ve tatlı suyun önemine odaklanılması için bin dokuz yüz doksan üç yılında yirmi iki Mart tarihini Dünya Su Günü ilan etti. Giderek büyüyen temiz su sorununa nedenlerinden hangileri yol açar diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda nüfus artışı demiş. Evet, nüfus arttıkça daha fazla su tüketilecek ve böylece temiz su sorunu daha fazla ortaya çıkacaktır. Bu ifade doğrudur. İkiye bakarsak küresel ısınmaya bağlı iklim değişikliği. Evet, küresel ısınma sonucunda iklim değişikliğine bağlı olarak yine temiz su sorunu sıkıntısı yaşanacak. Üçe baktığımızda sanayi tesislerinin tatlı su kaynakları yakınında kurulması. Yine ta-, sanayi tesislerini tatlı su yakınlık, yakınlarında kurduğumuzda çevreye zarar vereceğinden bu da suları kirletecek ve temiz su sorunumuz ortaya çıkacak. Bu durumda yargılarından hepsi doğru olur. Sorum. İçeriğinde fazla miktarda magnezyum ve kalsiyum iyonları içeren sular sert sudur. Buna göre yargılarındaki olaylardan hangisi sert suların olumsuz özelliklerinden birisi değildir diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda sıcak su borularında kireçlenme. Evet, kireç neden oluşur? Sudaki fazla miktardaki kalsiyum ve magnezyum iyonları sayesinde oluşur. Bu olumsuz bir özelliktir. İkiye baktığımızda giysilerde yıpranma, yine giysilerdeki yıpranma suyun sertliğinden kaynaklıdır. Doğrudur. Üçe baktığımızda fazla enerji sarfiyatı. Yine fazla enerji neden sarf edilir? Sular sert olduğundan dolayı daha fazla enerji sarf edilir. Bu da doğrudur. Dörde baktığımızda kemik ve diş minesi için gerekli olan kalsiyum ve magnezyum iyonlarını sağlama. Şimdi e, biz biliyoruz ki kalsiyum ve magnezyum iki A grubu metalleridir. Bu iyonlar fazlaca miktarda bulunduğunda hem kemiklere hem de diş minelerine gerekli iyonları sağlar. Bu olumlu bir yöndür aslında. Burası yanlış olmuş. beşe baktığımda sabun sarfiyatında artma. Evet, daha fazla sert su içeren miktarca düşündüğümüzde daha fazla sabun sarfiyatı da artacaktır. Bu da alınabilir. Olumsuz özelliği. Bize olumsuz olmayan yukarıdaki öğrencilerden hangilerinin verdiği örnekler tatlı su kaynaklarındandır diye sorulmuş. Biz biliyoruz ki havadaki nem, buzullar ve kuyu sularının tamamı tatlı su kaynaklarına girecektir. Dolayısıyla hem Yurdal hem Türkan hem de Bahar vermiş oldukları örnekler doğrudur. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi içme sularının özelliklerinden birisi olamaz diye sorulmuş. A şıkkına baktığımda mikroorganizmalardan arındırılmış olmalıdır. Evet, içme suyunun mümkün mertebe temiz olması gerekir. Bundan dolayı mikroorganizmalardan arınmış olmalı. Doğrudur. iki. B şıkkına baktığımızda kötü kokmalıdır. Evet, koku anlamında kokusuz olmalıdır. Bu ifade de doğru olmuş. Sertliği oldukça yüksek olmalı. Sertliği yüksek olursa zaten içme suyu olmaz. Burası yanlış olmuş. D şıkkına baktığımızda içimi kolay ve lezzetli olmalıdır. Evet, e, çeşitli arıtma işlemlerinden geçirilmeli ve içiminin gayet kolay ve tadının lezzetli olması gerekir. Yine doğrudur. E şıkkına baktığımızda iletkenliği düşük olmalıdır. Evet, suyun içerisindeki minerallere ya da iyonlara baktığımızda mümkün mertebe iletkenliğinin de düşük olmasını tercih. Ahmet'le Melike yaz tatilinde bir tura katılmışlardır. Tur güzergahları Nevşehir'de Kapadokya, Rize'de Ayder Yaylası, Erzurum'da Tortum Şelalesi ve Van'da Akdamar Kilisesi şeklindedir. Gittikleri her şehirde farklı içme suyu kullanmışlar ve içtikleri suların neden farklı lezzetli olduğunu merak ederek bir araştırma yapmışlardır. Bu araştırmaları sonucunda yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımda suyun sertliği suyun lezzetini etkileyen bir faktördür demiş. Su sert olduğunda suyun lezzeti etkilenecektir. Bu ifade doğru olmuş.
İkiye baktığımızda sert sular yumuşatılarak lezzetli hale getirilebilir. Evet, sert suya sertlik veren kalsiyum ve magnezyum iyonları bikarbonat ya da karbonat iyonlarıyla yumuşatılabilir ya da kaynatmayla bunlar giderilebilir diyelim. Yumuşatıldığında daha lezzetli hale gelebilirler. Doğrudur. üçe baktığımızda suda fazla miktarda kalsiyum ve magnezyum iyonların bulunması suyu lezzetsiz yapar. Evet, bunlar suya sertlik veren iyonlardır ve bunlar fazlaca bulunursa suyu lezzetsiz yapar. Bu da doğrudur sorumuzun doğru cevabı A. Aşağıdaki görselde verilen sulardan hangisinin sertliği en düşüktür diye sorulmuş. A şıkkına baktığımızda kaynayan su, e, biliyoruz ki su kaynadıkça sertliği azalır. E, bu bir dursun. B şıkkına baktığımızda akarsu, akarsu suyu demiş. Akarsular biliyorsunuz tatlı sulardır. Şöyle hemen yanına da yazalım. Tatlı su. C şıkkına baktığımda musluk suyu, musluktan akan su e, biraz arıtılmış su olarak düşünebilirsiniz. Yine tatlı su olarak düşünülebilir. D şıkkına baktığımızda göl suyu demiş. Göl suyu, nehir, göl, akarsu suları tatlı sulardır. Yağmur suyu demiş. E, yağmur suyu biliyorsunuz direkt e, yeryüzündeki suyun havadaki buharla nem oluşturup tekrar yoğuşarak e, yeryüzüne yağış olarak düşme olayıdır. Yağmur suyunun sertliğinin en düşük olduğunu söyleyebiliriz bu anlamda. Her bir yaprağında sert suyun farklı bir özelliğini içeren bir çiçek görseli aşağıda verilmiştir. Sonbahar sonunda çiçek yanlış bilgi içeren yapraklarını dökeceğine göre bu çiçeğin sonbahardaki görseli aşağıdakilerden hangisi gibi olur diye sorulmuş. Bize verilen bilgi önemlidir. Sonbahar sonunda çiçeğin yanlış bilgi içeren yapraklarını dökeceği bilgisi verilmiş. O zaman hangi verilen bilgiler yanlıştır diye aslında soruluyor. Bakacak olursak sert su suyun lezzetini ve temizleme kapasitesini etkilemez demiş. Oysa ki e, bol miktarda içerisinde kalsiyum ve magnezyum iyonları bulunduran sulara sert su deriz. E, suyun hem lezzetini hem de temizleme kapasitesini etkiler. Burası yanlış olmuş. İçerisindeki kalsiyum ve magnezyum iyonları derişimi fazladır. Evet, sert sularda bu iyonlar oldukça fazla olur. Doğrudur. Suyun sertliğinin fazla olması sağlık açısından büyük bir risk oluşturmaz. Hayır, sudaki sertlik fazlaysa sağlık açısından da risk oluşturur. Yanlış olmuş. Sert sularda sabun iyi köpürmez diye bilgi vermiş. Şimdi sert sularda sabun iyi köpürmez derken aslında bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. E, sabun sert suda bile köpürür. Bu da yanlış olmuş. Bize yanlış olanlar soruluyor. Yani yaprakların yanlış olanları dökülecek bilgisi verildiği için bizim görselimizin C şıkkındaki gibi olması gerekir. Sorumuzun doğru cevabı.
Yumuşak su içerisinde çok az miktarda kalsiyum ve magnezyum iyonlarını içeren sudur. Buna göre içme suyu olarak tercih edilen yumuşak suyla ilgili ifadelerinden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A şıkkına baktığımızda içimi hoş ve lezzetlidir. Evet, yumuşak sularda bu iyon sayısı çok azdır ve içimi hoş olur ve lezzetli de tadı olur. Doğrudur. Enerjiden tasarruf edilmesini sağlar. Evet, enerjiden mümkün mertebe tasarrufu sağlayacaktır yine yumuşak sular, bu ifade de doğru olur. C şıkkına bakarsak borularda tortu ve kireç oluşumu az olacağı için su tesisatının ömrü uzar demiş. Evet, şöyle söyleyelim, borularda e, gerek tortu gerek kireç oluşumu e, yumuşak sularda daha az olacağı için su tesisatının ömrünü de uzatacaktır. Bu ifade de doğru olur. D şıkkına bakarsak cam malzemeleri matlaştırarak zamanla aşınmasına neden olur. Oysa ki yumuşak sularda herhangi bir aşınma problemi olmayacaktır. Bu ifade yanlış olmuş. E şıkkına bakarsak daha az sabun ve deterjan kullanılarak temizlik yapmayı sağlar. Evet, e, kalsiyum ve magnezyum iyonları çok az miktarda olduğu için, yani su yumuşak su olduğu için diyelim, hem sabun hem de deterjan daha az kullanılacak ve temizlik yapılacaktır. Bu ifade de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği.